Yeni bir vlogtan herkese günaydın. Oh, şu kulaklığı da çıkarayım. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Umarım sizin için her şey yolundadır. Şimdi diyeceksiniz Zeynep turuncu yattın niye siyah uyandın diye. Ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Saçımın rengine bakar mısınız? Koyu sarı renk yedi nokta bir. Her yani kaç aydır kullandığım renk. Akşam Mehmet'e diyorum bu siyah oldu diyorum. Dur bakalım bir kurusun diyor. Yani saçın ıslak olur ya böyle daha bir koyu olur. Allah'ım nerede be- bekleyeceğim ben, o zamanım yoktu zaten. Öyle alelacele boyadım. Gece saç boyanır mı? Boyanmaz. Ama ondan kaynaklanmıyor tabii ki siyah olması. Şöyle yakınlaştırayım bakın. Siyah bu siyah. Bildiğin siyah. Ay öyle koyu kahverengi falan da değil. Yandık. <laughs> Ay hiç kendime bakamıyorum. Sen o kadar o saç boyasını akıt, uğraş. Şimdi acaba tekrar o boya akıtma şeyinden alsam mı yoksa saçım mahvolur mu bilmiyorum. Bir idare etsin bakalım. Belki yıkana yıkana bir açılır. Bir kahverengi olur en azından, koyu kahverengi. Hiç hiç sormayın sormayın başıma gelen. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapıyorum? Sandviç yapıyorum. Yumurta haşladım sabah sabah. İşe gitmeye hazırız. Gidelim çabucak çalışalım. Bugünkü dişçi randevumu iptal ettiremedim bir türlü. Telefonlara çıkmıyorlar. Ali de evde ya, senin yerine ben gideyim anne dedi. Dedim bilmiyorum oğlum, saat sekiz gibi ara sor. Benim yerime sen gidebiliyorsan git. Ben de onun e, randevusu olduğu güne <laughs> onun yerine ben gideceğim. Gidemiyorsan iptal ettir. Erkenden uyanmış. Kızımın bugün bayağı eşyası var, kitapları falan. Kızımı götürecek kasabaya kadar arabayla. Taşımasın trenlerde diye. Öyle sabah sabah gündemim saçım. Şöyle göstereyim size. <laughs> Ben şok. Bir keresinde yine oldu. Açık kahverengi kullanıyordum. Siyah oldu sonra o prestij bir şey vardı. Böyle Bulgaristan'da üretilen, üzerinde ama Rusça yazıyordu. Onunla ben bir akıtmıştım boyayı. Acaba diye düşünüyorum da nasıl olacak? Dursun mu biraz böyle, durmasın ya, durmasın. <laughs> Ay. Neyse, insanın gözü alışıyor böyle bak bakmaya. Şu an e, ilk bir uyandım, saçım kurumuş da hani bir kahverengi olmuştur diye düşünerekten. Hiç öyle bir şey yok. Hiç. Şimdi kalan ekmekleri toplayayım. Zaman yok. Of, beşe on iki dakika geçiyor. Ama birazcık sallana sallana. Neyse işte kahve içmeyiz. Mehmet'e dedim rahat ol hadi. Gider gitmez işe başlarız.
Bizim için çalışma günü bitmiştir. Saat on iki buçuk. Mehmet'i bekliyorum. Geldim kaçarak kaçarak. Dışarısını görseniz. Bir dakika göstereyim sizlere. Hı? Yağmur yağmur. Şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz eve uyumaya. Çünkü uyku havası. Ama ondan önce <laughs> birer kahve yapıp Mehmet'le böyle bir yorgunluk kahvesi içeceğiz. O arada Zeyno ne yapacak? Hemen Amazon'a girip şu e, saç boyasını döken bir şey vardı ya, Prestige markası olduğunu hatırlıyorum. Başka neyi de hatırlamıyorum ama geçen yıl almıştım. Onu mutlaka almam lazım. Bu saç ben kullanamam böyle bu siyah. Yani bir tık kahverengi ya da koyu kahverengi çıksa hadi dursun değil mi? O kaç yıkamadan sonra zaten şey oluyor. Ama bakar mısınız bu siyah? Bu gerçekten siyah. <laughs> Herkese baktırdım bugün. İşteki karılara. Dedim bakın siyah mı bu? Kahverengi mi? Ben sabah sabah böyle hani ben seçemiyorum diye ama aynaya baktım şok oldum. Dedim bundan kurtulmam lazım. Yakışıyor sana falan diyorlar. Dedim sakın saçmalamayın. Yani siyah, kendi saçım da siyah değil. <laughs> Yani yakışıyor da olabilir. Hani bazı insanlar yakıştırıyor olabilir ama siyah hayır. O hiç kullanmadım hayatımda. Böyle hep e, kazara <laughs> hep de bana denk gelir. Ne alaka değil mi? Bunun boyasını değiştirmişler kutunun içinde ama. Biri kasten yapmış olabilir mi böyle boyaların kutulu? Ne bileyim üzerinde yazıyordu ama yedi nokta bir diye. Ay bilmiyorum. Bilmiyorum ama kurtulacağız. Bir iki gün böyle duracağım. Sonra sonra artık o şeyi almayayım bari. Ne alayım? Açık kumral, kahverengi öyle bir şey alayım bari. Bu iki oldu çıkıyor bana. Hep aynı markanın. Bilemedim. Ay şeytan diyor bırak. Şöyle bir sıfır vurdur. Sıfır. Sonra çıksın kendi saçın nasıl çıkıyorsa. <laughs> Vur sıfırı. <laughs> Ay ne güzel olur. Tekut'a geldik arkadaşlar. Mehmet'e dedim şurada iki dakika bir dur. Kızıma sushi alalım. Ve burada daha çok kedi, kedi köpek mamaları var. Aha. Daha değişik markaların olduğu için buraya da bir bakayım. Artık burada da yoksa ne yapacağız? Sipariş vereceğiz. Hmm. Hemen bakayım neler gelmiş. Çok alacağım yok diye arabada almadım. Bir kiloluk Nutella altı kırk dokuz. Ah. Nerede bakalım kuzularımın mamaları.
Değiştirmişler bunların yerlerini ya. <laughs> Bulamadım bir türlü. Ha, şurada bir yerde olması gerek. Ha, tamam. Burada. Ay, Pedigree Junior var. Bizimki büyük mama sevmiyor. Ufak olacak böyle. Bu. Ha, tamam. Ha, şu bizimki. Ay. Şükür. Buldum. Başka bir şey alamayacağım çünkü ellerim doldu. Araba alsaydım var ya, alırdım bir şeyler. Neyse, oyalanmaya gerek yok. Şu kaplardan almak istiyorum bir gün. Bir gün bir gün. Ben bir şey alacaktım ama ne alacaktım acaba? Aklımda benim bir şey vardı. Şu an aklıma gelmiyor. Aklıma gelince alırım. Ay, şuraya da bir bakayım. Burada aklıma gelir. Şu çırpıcılardan alacağım. Plastik olanı attım ya. Heh. Alayım görmüşken. Ay. Ay, bir tutamıyorum artık. Doldu, eller doldu. Hadi çıkalım. Bakar mısınız bana? Hadi bakalım. Fulleyelim. Kaça Mehmet? bir altmış yedi dokuz. Diğeri bir yetmiş üç baksana. Oh. Son kırk kilometremizle geldik.
Ben olmayınca kimse fullemiyor bu arabayı. Hep ben fulluyorum. Oh. Uzun sürer şimdi öyle. Aa, bunun buraya asma yerim varmış. Ben hiç asmadım şimdi. <laughs> Haberim bile yok. Hangisinden koyuyorsun şimdi? bir altmış yediden.
doksan beş.
Süper Plus koy. O kaça? bir seksen beş.
Uçma bize.
O uçma mı? Hadi bakalım. Madem öyle diyor. Komple mi dolduracaksın yoksa?
Tamam, maaşlar gelir.
Vallahi keyfim bilir. Ben dolduruyorum. Hiç uğraşamam öyle. yirmi otuz yirmi otuz. Yine geleceksin değil mi bitince? Ama işte doldurmayacak o. Birazcık yattım ama uyuyamadım arkadaşlar. Şimdi kapı çaldı. Benim kuzumun kemikleri gelmiş. Ne gelmiş kuzum? Ay bulaşık falan buzdolabında böyle saklama kaplarında kalan şeyleri çıkardım. Boşalttım. Onları da bir yıkayacağım. Bulaşık makinesini doldurdum. Yer kalmadı. Gel. Hayır, gel. Gel. Bakın şimdi benim kocama. Benim kocama bakar mısınız şimdi? Ah ah ah. Kuzum. Aferin benim yavruma. Çok sever bu kemikleri. Al bakayım. Ay ay ay. Hadi. Hemen gider şimdi yemeğe. Ay durun, kaldıramadım sizi. Ah. Mamasını da aldık bugün. Her yerimiz çöp. Her yerimiz çöp. Ay bu niye oraya dönüyor? Yukarı. Hem uyuyamadık hem işte yapmadık uyuyacağız diye. <laughs> Öyle geçti günümüz. Durun bakalım. Şişeyi koydum yerine. Çöpümüzü atalım. Nasıl soğuk. Nasıl soğuk anlatamam size. Uzun kollu böyle pijama üstünü falan hırka. Biz ısınamayacağız arkadaşlar. Sizin oralar nasıl bilmiyorum ama biz kesinlikle kesin yani bil, hiç yaz gelecekmiş gibi bir hava yok yani. Fideler çok küçük. Onları ayırmamız gerekiyor ufak ufak saksılara. Türkçe nasıl denir bilmiyorum ama Bulgarca pikera yapmamız gerekiyor. Şimdi onlar bir yerde ya çom çom tek tek böyle daha güçlensinler diye on beş Mayıs'ta bahçeye girecekler. Hangi ara büyüyecekler de bahçeye girecekler. Biz mi geç kaldık?
Nerede bu yaramaz? Bakar mısınız Mehmet ne yapmış? Ortaya çekiyor şu merdiveni. Patilerin merdivenini. Bakın. Daha da ortadaydı. Ben biraz dürttüm. Biz uyuyoruz, gelmiş buraya cama. Camdaki izlere bakın. Hep burnu patileri yalamış. Ama ne yapalım, arabamız da evin önünde. <laughs> Ay, park yeri bulduk. Ne güzel evin önünde. Öyle. Bakınıyorum şimdi ne yapayım diye, ne yemek yapayım bilmiyorum. İki kabağım var. Onlarla mücver yapacağım Derya'ya. Sonra aklıma geldi. Sushi aldım. Şimdi o sushi yer, bir daha yemez. Ekmeğimiz var, aldık. Size mama dolabımı göstereyim mi? Nasıl doluydu? Hiçbir şey yok. Ya. Şimdi mamaları gidince böyle boş kaldı. Mamaları, şekerleri ve ödül mamaları falan. Değil mi kuzum? Ha, oturuyorum bununla burada. Şimdi kahve yapacağım kendime. Gelince içmiştik. Öyle. Ama yemek yapmasak da olur. Değil mi aşkım? Bulursun yiyecek bir şeyler. Haliko hasta. Haliko'nun boğazı çok şişmiş. Oh, hiç de bir şey yemiyor öyle aman zaman. Çorba yaptım ona ben. Tavuk çorbası. Dün akşam yaptım saç boyarken. Onu yedin mi dedim. Akşam bir zorla yedirdim. Çünkü ilacını iç, aç karnına içmemesi gerekiyor. Bugün daha bir şey yememiş. Dedim yesene oğlum, uyudum ben anne diyor. Bakıyorum ateşi de yok. Geç mi? Bayağı şişmiş boğazı. İnşallah geçer. Bu hafta raporlu demiştim değil mi size demiştim. Bu hafta raporlu. Öyle. Bekleyelim bakalım saat altıya gelsin de gidelim bahçelere. Ablam beni görünce nasıl tepki verecek acaba? <laughs> Unutuyorum da birdenbire böyle küçücük kameranın ekranında küçücük ama gözüme takılıyor. <laughs> Ama aynaya bakmazsan sorun yok. Hangi renk olduğu hiç önemli olmuyor.
Ne ara? Ne yaptın kız?
Ah Leylüş'üm, akşam gittim eve. Oturdum oturdum sekizde dedim dur ben dedim boyayı çıkarım, saçımı boyayayım. Kız Leyloş, ben bu L'Oreal daha fazla almayacağım. Bu koyu sarı, sen onu kara gibi görebilirsin, siyah gibi. Ama bu koyu sarı.
Dur dur dur.
Allah'ım sen ne yaptın? Bu havlu ne? Aa, çakalın. Ay çok yağmur yağdı. <laughs> Çakalın patilerini siliyor. O ne?
Sana aldım.
Vallahi.
Vallahi.
Kız bu Natur Mittelblond. Sen Dunkelblond dedin bana. Ben hep Dunkelblond kullanıyorum.
Dunkelblond'a baktım ama e, çok fazla dunkel.
Çok teşekkür ederim. Hemen o pres, o prestij boya dökümünü sipariş verdim.
Bu ne?
Cumartesi geliyor. Hani boyayı döküyor ya.
Onu iki kere sür bence.
İki kutu aldım.
Bu ne böyle ya?
Böyle bol. Sen bu kahverengi de değil değil mi? Ay dur kafamı.
Bu neye benziyor acaba, anlamadım.
Siyah bu kız. Komple siyah. Şok oldum.
Oh, oh. Gittim sana boya aldım bak.
Ama bu bu benim aldığım böyle değildi değil mi? İnşallah bu güzel çıkar hadi.
E ne bileyim ne almışsın? Dunkelblond diyorsun.
Yok. Diğeri. Sen bana gönderdin L'Oreal ama pembe yazılı. Kutusu böyle bir pembe. Hatırlıyorsan.
Onunla internetten baktım işte, gittim bunu Rossmann'dan aldım.
Böyle sarı o tamam. Ay yoktu bak başka boyam. Rossmann'a gitmem gerekiyor. Şimdi o cumartesi gelecek. Boyayı akıtacağım. İnşallah çıkar değil mi? <laughs> Ben unutuyorum onu.
İnşallah.
Sen beni akşam görecektin. Mehmet'e diyeyim. Mehmet diyeyim bu bir koyu mu oldu? Bu ne oldu? Ne böyle? Islak senin saçın değil. Hiç beklemedim. Zaman da yok. Yattım uyudum. Sen sabah kalkıverdim. Bir bakayım aynaya, iki bakayım. Yok siyah. <laughs> Dedim ne oldu? Yandık. Vallahi sıfır yapacağım onu, sıfır. Sıfır yapacağım, bırakacağım. Çıksın. Ne çıkarsa. Bıktım. Bir kere daha olmuştu. Durun bakalım, durun bakalım. Gideceğiz. Bak cebimde iki kemik var. Ona geliyorlar.
Ay saçım.
Bahçeye gidersek diye.
Saça geldi.
Saçını niye böyle topluyorsun acaba sen? <laughs> Kız ne zaman kestireceğim bu saçı?
Az kaldı. Biraz daha sinirlerimi bozsun.
Çok kestirme ama azıcık sadece ucundan.
Özlem Tekin gibi yapacağım yine.
Ye be canım. Ay arkadaşlar bir zamanlar yapmıştı. Özlem Tekin saçını bilen varsa alt kısmı sıfır. Ben komple yapacağım sıfırı. Böyle yukarıdan aşağıdan vuracağız.
Yap, sen yaparsan ben de yapacağım.
Vallahi Derya bir kere yapmıştı ya nasıl. Ay yakışmıştı nasıl güzel.
Yakışmıştı ama.
Ne olacak, koyarız şapkayı gezeriz. Vallahi bir yapasım var. Yalan yok. Sıfır. Sıfır olunca güzel oluyor da çıkmaya başlayınca biraz kötü duruyor. İşte o problem.
Kirpi gibi.
Hep sıfır kalsa çok güzel olacak. Hadi gidiyoruz kuzularım. Bahçemize de gidelim. Geldik bugün erkenden. Saat bir gibi evdeydik. Öyle oturduk.
Erkenden gelmişsin de saate bak. Ben daha yemek yapacağım.
Ne? Kız zaten kime yapacaksın? Çocuklara mı?
Aha.
Eniştem yok. Çocuklar zaten ne seviyorlar, ne yapacaksın?
İşte et söz verdim.
Ha. Ee, sen dedin geç çıkalım diye, ben ne bileyim. Sen kaça kadar çalıştın?
Ne zaman dedim geç çıkalım. Hep, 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 hep beş, beş buçukta gelen bugün altıda geldi.
Kız çok erken geliyorsun diyorsun ya. Evet. Gelince de erken geliyorsun diyor. Aa, aa.
Beşte gelince erken.
Ben anlamam. Erken deyince altı yaparım ben de. Bak şimdi gidiyor çakala bak şimdi. Hiç kaz görmemiş gibi. Bak komşular bahçeyi hazırlamış. Bunların samsakları daha kocaman Leyluş bizimkilerden.
Onlar Polonya sarımsağı.
Küçük. Polonya. <laughs> Onu nereden çıkardın?
Hep Polonyalı onlar.
Ha, Polonya'dan mı getirmişler? Aa, bunlar kapalı kulübede. O yüzden bağırıyor onlar.
Kazlar dışarıda olduğu zaman çakal kaçıyor.
E, sokakta olunca kaçıyor da.
Korkuyor.
Ay. Unutturma bana, küçücük şeyler var ya kulübeden sen arkaya doğru gidebilirsin. Küçücük saksılar. Plastik, onları alacağız. Bir poşet aldım yanıma. Götürelim eve. Domatesleri çıkarabilirsek. Sen fide bir şey koydun mu kız? Yok.
Uğraşamam öyle şeylerle.
Uğraşamam. Hadi bizim bahçeye samsak koydun, yetecek o kadar. Mehmet dedi unutmazsan getir dedim, unutmazsam. Otur bakalım diyiz kendimize. Ne oldu kuzum? Ama herkes bu tarafa gidiyor, bu tarafa. Hadi.
Hadi Pufi.
Hadi kızım. Hadi. Ne diyor teyzesi? Bebekmiş mi? Hadi bakalım. Kendi rızasıyla gelsin isteyeyim. Duruyor ille düşünüyor. Ay.
Kendi rızasıyla gelmezse.
E gelmezse böyle duruyor. <laughs> Zorlanmadan akıllı benim kızım.
Bak cumartesinden itibaren on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
Hı. Isınıyoruz mu? Ya.
Hı hı.
Ay ben bugün ümidi kestim. Ben dedim yok biz ısınamayacağız. Biz dedim yaz görmeyeceğiz.
Başlıyor sıcaklar.
Cumartesiden itibaren. İlla arada bir yağmur da yağar. Onsuz olmaz zaten. Hadi bakalım inşallah. Farelerin yanına girmeyeyim diye Leylüş'ümü gönderdim. Tut. Poşeti.
Buraya girmene bile gerek yok. Bak hepsi burada.
Tamam da yine de he, ne olur ne olmaz. Hani bakayım kaç tane var orada?
Hı?
Ha tamam.
Hangileri?
Hepsini. Bilmiyorum ki ne kadar lazım olacak. Bir de çeşme yanında var dedi Mehmet. Şu teklileri. Koy, ayıralım lam domatesleri. Böyle küçücük kalacaklar çom çom bir yerde.
Onları da koy. Sonra zaten ar- şey fazla geleni getireceğiz gene bahçeye. Ne yapacağız onu? Ben geçen sene niye lazım oluyor te seneye?
Direkt çöpe atacaksın. Ne getirme? Hmm.
Elbet o öyle atmak yok.
O zaman dursun evinde.
Yok.
Madem lazım oluyor.
Kalabalık yapmasın de. Heh. Aldık bunları da. İnşallah ayıracağız. Bir de çeşme yanında vadede ama onları giderken bakarız.
Kapının üzerini kapatmamışsın. Makinenin.
Ha. Bir şey olmuyor ona. Neyle kapatacağım onu? <gasps> Kuzularım geldik mis gibi bahçemize. Değil mi? Onlar şey saksı. Al kemiğini. Al. Çakal sen yedin. Bir yedi bir daha istiyor. Oturalım bakalım iki dakika. Hadi bakalım eve geldik. Tekrardan işe koyulalım. Bak bak bak. Doldurmuşlar yine makineyi. Dur şunları sepete koyayım. Ama doldurup bırakmışlar. Yer var birazcık ama hadi sıkıştırmayayım. Oh, makineyi açacağım, size şunu göstereyim. Hala aydınlık ama. Bakar mısınız? Şunu çıkardım. Yok, dayanamadım. Hani dedim ya size topladım falan. Böyle her şey yerinde olsun istiyorum. Kuzum buradaymış gibi. Ah, Derya diyor iyi, iyi şeylerini hatırla anne diyor böyle. Komik şeylerini hani. Kuzumun dedim komik. Nesi var ki kedinin dedim hatırlayayım. Hep o son hali ya gözümün önünde, o beni çok üzüyor. Ve ağlamadım. Ona çok kızdım. Hani dedim doktora tamam dedim hani sizin dediğiniz gibi olsun ama şimdi eve gidelim, öyle zannediyordum çünkü. Eve gidelim, yarın öbür gün ben bakarım o işte uyutmamız gerek falan dediler. Olmaz dediler, vermediler bana kedimi. Ben onu anlattım size bilmiyorum o acıyla. Hayır dedi. Tierschutz var dedi. Yani hayvan hakları, öyle ben kendimi iyi hissediyorum diye. O hayvana acı çektirmeye hakkım yokmuş. Ya dedim kedi benim on altı yıl. Bakıyorum verin bana diyorsun, vermiyorlar. O bana çok ağır geldi. Fakat çocuklar şimdi anlatıyor. Hani ilk geldiğinde falan Pufi nasıl dövüyordu. İşte Pufi ona çatınca böyle vuruyor diye. İnşallah hep böyle gülerek, gülerek böyle yüzümüzde bir tebessümle hatırlayacağızmışım. Şimdi bunu görünce tekrar ona geldi laf. <laughs> Ama öyle hatırlayacağız. Çocuklar bana iyi geliyor, anlatıyorlar. Ben de biliyorum da işte insan üzülmeden edemiyor.
Hı, temizlemişler. Bak son kızım kullandı dedim, bana bakın. Bozarsanız benim kurutmamı yandınız. Artık okullarımı bırakıyorsunuz, çalışıyor musunuz? Bana kurutmamı alıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Hiç umurumda değil. Kurutmacıma iyi bakın. Suyunu boşaltmış mı? Evet. Sağ olsunlar. Hadi bakalım makineyi açacağız. Bir şeyler bulacağız. Ne yapayım dedim. Hamburger köftesi var şeyde. Hamburger yap dedi Mehmet. Bir de patates kızartırız. Hadi dedim böyle makarnaydı, hamburger, sağlıksız sağlıksız gidiyoruz biz. Allah sonumuzu hayretsin. Ama umurumda mı şu an hiç değil. Hiç o kafada değilim. Bu saça da çözüm bulacağız. Hı. Hiç sorun değil yani. Ay durun büyük aynaya bakayım. Abo simsiyah saç. Bulacağız. Leylüş'ün boya da almış. Onunki biraz açık ama sarı boya almış bana. Olsun bir de onu deneyelim bakalım nasıl olacak. <laughs> İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.